Ya Rabbi sen şahit ol ki biz İslam şeriatına iman ettik ya Rabbi. Sen şahit ederiz ya Rabbi. Meleklerini de şahit ederiz ya Rabbi. Bütün mahlukatını da şahit ederiz ya Rabbi. Sen Allah'sın, senden başka ilah yok ya Rabbi. Teksin, birsin, şerikin, nazirin yok ya Rabbel Alem. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Senin kulun ve elçindir ya Rabbel Alemin. Her sabah bu şahitliği yapıyoruz. Bir kere bu şahitliği yapsa sabah, akşam o da dualarım kitabında var. Bir kere yapsa o günkü günahları mağfiret oluyor otomatik. Dört kere yapsa cehennemden dört tarafa azat oluyor. Bir tane de dörtte biri azat oluyor. İkinci de dört şahit ya, dört şahit yerine geçiyor. Dört kere okusa Allahümme yasbahtu uşiduke ve uşidu hamelete arşike ve melâiketeke ve cemi'a halkike enneke entellahu la ilahe illa ente ve enne Muhammeden abduke ve rasuluke. İşte bunu okuduğu zaman dörtte biri cehennemden azat. İki okusa dörtte iki. Üç okusa dörtte üç. Dört okudu, hadis-i şerif Ebu Davud'da da geçiyor. Dörtte dördü cehennemden azat. Okuduğun güne dek gelirse tamam. Sabah akşam okumak lazım. Sabahsa asbahtü diyorsun, akşamsa emseytü diyorsun. Nerede yazdık bunu? Bu da dualarım kitabında var. O dualarım kitabıyla amel eden adam cehennem yüzü görmez ya. Fakirlik yüzü de görmez. Sihir büyüden de çekmez. Cin şeytan da ona gelemez. Fihristine bak. Allah Teala neler yazdırdı orada bize. Evet, rahmetli kaptan abiyle beraber. Allah kabrini nur eylesin. O yazıyordu yani şeyde. O zaman bilgisayar falan yok böyle. Şeydi, daktiloda yazıyordu. Eski yazıldı o. Yani bizim buralarda yoktu bizim şeyler. Amel etmek için, kazanmak için. Allah'a şahit koşalım.